Herkese selam. Bu hafta sizlerle beraber bu üzerimde görmüş olduğunuz crop'ı dikeceğiz. Yapımı o kadar basit ki tek yapmanız gereken makinenin pedalına basmak olacak. O zaman hazırsanız başlayalım. Üst parçamı yapmakla başlıyorum. Ben böyle pötü kareli bir kumaş kullandım. Lastikli yapacağımız için kumaşımızın eni göğüs ölçümüzün 1,5 katı kadar olmalı. Boyunu ise ben 30 santim yaptım. Siz isterseniz daha uzun ya da kısa yapabilirsiniz. Daha sonra işaret koyduğum yerden kumaşımı kesiyorum. Şimdi sıra kollarda. Bunun için de kol genişliğimizi ölçüp 1,5 katını alıyoruz. Boyunu ben yine 30 santim yaptım. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Daha sonra kumaşımı kesiyorum. Aynı ölçülerde sağ ve sol kol için 2 adet. Ben kenar kısımlarını lastik dikmeden önce içeriye kıvırıp dikiyorum. Çünkü lastik diktikten sonra kıvırmak zor oluyor. Siz de böyle yaparsanız dikmeniz daha kolay olur. Aynı işlemi kollar için de yapıyorum. Kenarlarını diktim. Şimdi sıra lastikte. Ben kırmızı çizgileri takip edip birer kare atlayarak diktim. Siz isterseniz 2-3 kare atlayıp daha geniş aralıklarla da dikebilirsiniz. Böyle bir lastiğim var. Buna gipe lastik deniyor. Siz de bu isimle bulabilirsiniz. Şimdi lastiğimi masurama saracağım. Ben elimle bu şekilde sarıyorum. Dikerken de herhangi bir sorun olmuyor.
Lastiği sadece makinenin altına takıyoruz. Üstünde de yine dikiş yaptığımız ipliğimiz oluyor. Dikiş ayarımı yapıyorum. Düz dikişte dikiyorum. Sadece adım ayarımı genişletiyorum. Tansiyonla da oynamıyorum. Dikmeye başlıyorum. İlk sıra bitince ipimi koparmıyorum. Kumaşımı çevirip yerleştiriyorum ve dikmeye devam ediyorum. Üst parçamı diktim. Göğüse gelen yere 5 sıra, bele gelen yere 3 sıra lastik diktim. Kollarımda da birkaç sıra aşağıdan başlayarak alt ve üstüne 4'er sıra lastik diktim. Aşağıdan başlamamın nedeni uçlarının daha fırfırlı olması. Şimdi parçalarımın kenarlarına overlock çekeceğim ve daha sonra dikeceğim. Overlock çektiğim parçalarımı düzleri birbirine bakacak şekilde iğneleyip kenarlarından dikiyorum. Parçalarımı diktim. Şimdi kollarımı yerleştireceğim. Üstümüz tek parça kumaş olduğu için tek dikişi var. Siz isterseniz bu dikişi arkaya, isterseniz yana alarak gizleyebilirsiniz. Ben yana alıyorum. Daha sonra kollarında dikişleri içeride kalacak şekilde bedenimi iğneliyorum. İğnelediğim kolları koltuk altından dikiyorum.
Kollarımı da diktim ve üstümüz bitti. Gördüğünüz gibi çok kolaydı ve çok da güzel bir crop oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İster omuzda, ister kolda kullanabileceğiniz bu crop'u beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.